YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Son dakika. Jorge Jesus'un Fenerbahçe maliyeti belli oldu. İsmail Kartal ile son 11 maçında 10 galibiyet alan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Yeni sezonda teknik direktörlüğü, dünya ünlü bir ismi getirmek için Ali Koç, Jorge Jesus ile görüşmüştü. Kendisine yapılan teklifi düşünmek için süre isteyen Portekiz teknik adamının Fenerbahçe maliyeti belli oldu. Kalabalık geri teknik heyette çalışan Jesus'un yıllık maliyeti 10 milyon euroyu buluyor. Portekiz çalışırız 3 yıllık anlaşma istiyor. Taraftarlar harekete geçti. Öte yandan Fenerbahçe taraftarları tribünler Dismar Kartal'a sevgi gösterisine bulunup takımda kalmasını isterken bir grup taraftar ise dün Twitter'da Jesus Fenerbahçe hashtag'i açtı. Sarı lacivertler sosyal medyada 60, 67 yaşındaki Portekiz hoca için kampanya başlattı. Bu etki kısa sürede Twitter'da üst sıralara yükseldi. Sabah kaynak fanatik.